Geçen hafta sıradan bir sabah uyandım. Gözlerimi açar açmaz güneşin hafifçe odaya vurduğunu fark ettim. Kahvemi alıp pencereye yöneldim. Kasaba her zamanki sakin haliyle uyanıyordu. Ancak o gün içimde garip bir his vardı. Kafeye gitmeye karar verdim. Sokaklar her zamankinden daha boştu. Kafeye girdiğimde bir adam dikkatlice beni izliyordu. Bir süre sonra yanıma gelip beklenmedik bir soru sordu. "Beni takip eder misiniz?" Tereddüt ettim ama içimdeki merak ağır bastı. "Evet," dedim. Ormana doğru yürüdük, sessizlik içinde. Sonunda eski taşlardan yapılmış, terk edilmiş bir yapının önüne geldik. "Burası neden bu kadar sessiz?" diye sordum. Adam duraksadı ve "Burası kaybolan insanların yeri" dedi. Tüylerim diken diken oldu. Birkaç saat boyunca geçmişin gölgeleri arasında dolaştık. Adamın hikayeleri kasabanın gizli sırlarını açığa çıkarıyordu. Ama sonra aniden ortadan kayboldu. Geride yalnızca bir his kaldı. Kasabanın herkesin bilmediği bir geçmişi vardı.